Teşekkür ederim Gülnaz teyzeciğim. Lezzetten anlıyorsun gerçekten.
Hayır, lezzetli de değildi.
Hayatım sen bana kızıyordun ama testiye yemeğini koymamışsın.
Bir tanesini heyecandan unutmuşum ilk gün diye.
Bunun heyecanı olmaz bebeğim.
Sen yedin, gayet güzel olduğunu gördün anne.
Biz burada Hatice'yi elemeye geldik, Zeynep'i elemeye geldik. Altınları, bilezikleri almaya geldik. Boş testiyle mi?
Sen yediğinde gayet güzel olduğunu gördüm. Bir tanesini ben unutmuşum heyecandan.
Hayatım unutmayacaksın o zaman.
Birinci gün unutan, ikinci günde unutur, üçüncü günde unutur.
Unutmayacaksın hayatım. Koyacaksın.
Anne sen
Buraya da bu gelinleri de konuşturmayacaksın.
Birgül Hanım,
yediğin etin nasıl güzel olduğunu gördün.
Birgül teyzeciğim.
İçeride ne söylüyordun bana?
Ne söyledim hayatım?
Hepinizi tek tek göndereceğim dedin.
İnşallah göndermeye geldik
Olabilir böyle şeyler.
Bak, senin gelinin daha boş testi koyuyor oraya ya.
Gülnaz Hanım. Siz uzayda gezmeye devam edin.
Boş testi koyuyor.
Siz uzayda gezmeye devam edin. Biz aralığı kapatırız. Sen hiç merak etme.
Ya en azından biz uzayda gezerek bak buralara kadar geldik böyle.
Ay sanki şuraya kadar doldu.
Biz de geliriz.
Aa.
Ama siz daha bir tabak bile çıkaramıyorsunuz. Yani birbirinizi savunacak nereniz var?
Zeynep'cim çıkarırız.
Ya kızlar.
Sen merak etme. Ben Gülnaz Hanım'ın gelinime tabak çıkarttırırım.
Tamam, giderken
Sen merak etme.
Kızlar ilk günü ve hamile, bu kadar bence üstüne gitmeyin.
çıkarırsınız artık. Yok bence
İlk günün heyecanı olabilir Gülnaz teyzeciğim.
Hamilenin ne ilgisi var?
Ya heyecan.
o zaman biraz vitamin desteği verin ki gelinize. İyi bakın ki unutmasın bir şeyleri.
Görüntüde olduğu gibi çok güzel bakıyorum Zeynep'ciğim ama benim gelinim sen yemeği oraya koyacaksın. Zeynep'le Hatice konuşamayacak. Sen koymazsan bunlara meydan doğuyor. Ben buraya gitmeye gelmedim Derya.
İlk günün heyecanına göre unutmuş olabilirim Gülnaz teyzeciğim. Ama kayınvalidem yedi, en güzel tabak olduğunu benim de söyledi.
Yapacak bir şey yok burada. Biz ne tabaklar gördük ki o puanlar
Ya bence uzatma artık Zeynep.
Olsun.
yapıldı.
Sağlık olsun bu sefer.
Sağlık olsun derseniz.
Olsun demeyeceksin.
Zeynep.
Olsun Zeynep'ciğim bir dakika olsun demeyeceksin. O yemeği onun içine koyacaksın. Meydanı da boş bırakmayacaksın hayatım.
Gülnaz teyzeciğim inanmıyorum sana. Yani ilk gün hamile.
Ay, iyilik meleği konuşuyor ya.
Hamile insana da bu kadar yüklenilmez daha ilk günden.
Ececiğim tamam da olmaz. Bunlar böyle boş boş konuşmayacaklar.
Ya ilk gün diyeceksin, bu kadar da üstüne gidilmez.
Ben buraya iddialı geldim.
Birgül teyzeciğim, boş boş
Gelinim de iddialı.
Heh, onu diyeceğim.
konuşmuyoruz asla.
Benim gelinim oraya boş koyduğu için sen de boş konuşuyorsun Hatice'ciğim. Bir şey olmayan bir şey için konuşulmaz.
Aslında evet doğru diyor. Yani gelini bize dolu bir tabak verseydi biz de güzel, yani yorumlama bile yapamadık aslında.
Evet.
Tamam.
Yorumlanacak bir tarafımız yoktu.
Zeynep'ciğim ilk tabakta gördün nasıl tadının olduğunu.
Ve ilk defa tarihe geçtiniz gerçekten sıfır alarak.
Benim tabağım dünkü tabak değil canım yalnız.
Burada bu şekilde alınacaksınız. Bu güzel bir şey sizin için.
İnşallah beşleri aldığımız zaman bir daha tarihe 0 puan alarak altına alan tek gelin diyeceksiniz.
Ya biz size boş bir tabağı verip boş bir şekilde göndeririz. Siz merak etmeyin.
Yalnız Birgül teyzeciğim ve Derya'cığım 300 bölümdür yarıştım. İlk defa böyle bir boş tabak gördüm. Yani sizi tebrik ediyorum.
İşte gözün açılsın. Hatice gözün açılsın.
Karıştırmış olabilirim.
Tebrik ediyorum çünkü böyle...
Hayatım ben bir dakika. Hatice gözün açılsın işte olabiliyormuş.
Evet.
Ben de boş tabakla buradan elenmeden sana göstereceğim nasıl elenilmiyor.
Göreceğiz onu ama böyle yenilikler kattığınız için bize de teşekkür ediyorum.
Tamam hayatım.